Ali Karahasanoğlu. Polise direnene iki buçuk yıl, binlercesini öldürene yirmi beş yıl çok. Sivas olaylarından dolayı bugün halen cezaevinde olan insanlar var. Başbağlar için bugün cezaevinde olan tek kişi bulunmuyor. Sivas'ın bugün dahi hesabını soracağını sürekli tekrarlayan ve dindar insanlara sopa sallayanlar var. Cezaevinde insanlar Sivas'tan dolayı çile çektiği halde Başbağlar'daki katliam için ise bırakın biz şundan bundan hesap soracağımızı dillendirmeyi, Başbağlar'la birlikte onlarca katliamı gerçekleştiren P K K'nın başı Apo için adamlar bir de siyasi mahkum güzellemesi yapıyorlar. Milliyetçiyim, ülkücüyüm diyen Yeni Çağ Gazetesi terörist başı Apo için siyasi mahkum güzellemesi yapan Merdan Yanardağ'ın konuşması sebebiyle Tele bire program durdurma cezası verilmesini eleştirel olarak haberleştiriyor. Bakıyorsunuz, sosyalist, Kral Marx sempatizanı Bir Gün Gazetesi de aynı minvalde haber yapıyor. Milliyetçi geçinen Yeni Çağ ile Sosyalist Bir Gün Gazetesi terörist başı Apo'nun siyasi mahkum olarak güzelleştirilmesinde beraber oluyorlar. Bize de yazıklar olsun sizlere, sosyalistinize de milliyetçi geçinenize de demek düşüyor. İyi Parti Türkiye genelinde on kişiden birisinin oyunu aldı. İyi Parti'ye oy veren insanların içinde bir tane bile terörist başı Apo için siyasi mahkum diyen adam bulamazsınız. Ama ne var ki İyi Parti'nin yönetimi C H P ile yatıp kalka, H D P ile gizli pazarlıklar yapa yapa bugün geldiği noktada İstanbul Güngören'de çöp kutusuna konulan bombayla üç yaşındaki beş yaşındaki çocukları öldüren P K K'nın başındaki Apo için eli kanlı terörist demeyi boş verin. Utanmadan, sıkılmadan siyasi mahkum diyenler, diyebilenler, Apo tecride maruz kalıyor, haksızlığa uğruyor diyenler Yeni Çağ milliyetçileri tarafından savunuluyor. Hadi Yavuz Ağıralioğlu istifa edip kendisini o partiden kopardı. Müsavat Dervişoğlu ne diyecek bu işe? P K K için, P K K'nın başındaki terörist için o da siyasi mahkum diyebilecek mi? Demiyorsa partisinin yayın organı olan Yeni Çağ Gazetesi'ndeki bu teröriste sahip çıkma operasyonu için bir çift söz söyleme cesaretleri olmayacak mı? Eren Bülbül'ün katiline siyasi mahkum güzellemesi yapmak ne demek? Aybüke öğretmenin katilleri için tecride tabi tutuluyor demek ne demek? Muhammed Safioğlu kaymakamın katilleri için çok uzun süre cezaevinde kaldılar demek ne demek?
Karısını öldüren bir koca için bile yirmi yıl yatıp çıktı diye kıyamet kopartılan bu ülkede, ki kıyamet kopartılsın, haksız yere eşini öldüren idam edilsin ama hayatında tek cinayeti olan bir kocanın yirmi yılda cezaevinden çıkmasına kıyameti kopartanlar, bu ülkede on bine yakın asker polisin katili olan bir adamın yirmi beş yıl cezaevinde olmasını, çok uzun süredir cezaevinde kalan tek siyasi mahkum diye tanımlamasına milliyetçiyim diyen insanlar nasıl destek verebilirler? Başbağlar hakkında tek kınama yayınlamayanlara bakın. Sivas için sabahtan akşama kadar gazel okuyan kişiler, başbağlar için tek kelime etmeyen, Sivas için sabahtan akşama kadar gazel okuyanlara bakın. Terörist başı Apo için güzelleme yapanlar. Kendi katillerine övgüler düzüyorlar. Kendi cinayetlerini unutturup hafızalardan silmeye çalışıyorlar. Hatta asker öldürmeyi, polise kurşun sıkmayı bir hak arayışı olarak gösteriyorlar. Madımak'ta derin devletin adamlarının çıkarttığı yangında ölenleri ise din devleti kurmak için işlenmiş kasıtlı cinayet gibi gösteriyorlar. Türkiye bu çelişkileri yaşamamalı. Türkiye bu riyakarlıkları sergileyenlere eyvallah etmemeli. Bir yandan polisin omzuna bir fiske vuranı iki buçuk yıl hapis cezasına çarptıran kanunlar, abartmıyorum, bir polis şu veya bu sebeple size niye hız yaptınız, size ceza kesmek zorundayız dese, siz de ben hız yapmadım derken konuşmanız tartışmaya dönüşse ve o arada o polisin omuzundan itseniz, çağrılan polis sizi karakola götürmek isterken biraz nazlanıp gelmiyorum deseniz, polise mukavemetten iki buçuk yıl hapis cezasına çarptırılırken bu şekilde verilmiş on binlerce mahkumiyet kararları infaz edilmişken, polise direnmeyi boş verin, polise vurmayı, yaralamayı boş verin, bir polise şehit etmeyi boş verin, binlerce polisin katiline yirmi beş yıl çok görenlerle bu ülkede yaşamaya mahkum ediliyoruz. Fransa'da on yedi yaşındaki gencin polis tarafından nasıl öldürüldüğünü gördük. Hukuk var dedikleri Fransa'da hukuk işte bu. Ekonominin düzelmesi için önce hukuk gerekir diyenler Fransa'daki polis şiddetini izah etmeden Türkiye'de binlerce polise şehit eden adama siyasi mahkum diyen Merdan Yanardağ'ın cezaevinde olmasını eleştirip önce hukuk lazım sonra ekonomi düzelir diyorlar. Bana da sizin hukukunuz da o hukuk sayesinde düzeleceğini söylediğiniz ekonominiz de batsın demek düşüyor.